Avrupa'nın farklı ülkelerinde yaşayan ve yıllık izinlerini geçirmek üzere anavatana gelmeye devam eden gurbetçilerin Kapıkule sınır kapısından geçişleri sürüyor. Gurbetçiler yurda girişte Türk bayrağını görünce duygulanıyor. Heyecan ve sevinçle memleketlerinin yolunu tutan gurbetçiler baba ocağında sevdikleriyle hasret gideriyor. Almanya'dan gelen Ali Osman Öztürk, anavatana gelmenin mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Vatana gelmek çok güzel bir şey, çok güzel bir duygu. Bayrağı görünce zaten insan içinde pırıl pırıl ediyor böyle. Türk bayrağını görünce insanın içerisi böyle bir kaynama oluyor yani, pırpır ediyor yani. Hani bir sevgilisini, aşık maşığını görünce aynen öyle bir sevgi oluyor tabii ki içimizde. Tabii kendi vatanımız bambaşka.
Ülkemize geldik izin yapmak için. İstanbul'u seviyoruz. İstanbul, Antalya. Güzel. O onca yorgunluktan sonra şimdi ülkeye giriş, giriş girdiğin zaman bütün yorgunluğun gidiyor.